One, two, three.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir tanıtım videosu daha karşınızdayım. Bugün tanıtacağım sitenin ismi lovetron nokta net arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bunların hepsi ücretli tanıtımlar kesinlikle yatırımcı tavsiyesi değildir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burası sitenin kayıt olma ekranı. Buraya telefon numaramızı girelim arkadaşlar. Buraya şifremizi girelim. Buraya şifremi tekrarını giriyorum. Buraya ise vereceğim açıklama davet koduna girersiniz arkadaşlar. Buraya da yanında görmüş olduğunuz doğrulama koduna girelim arkadaşlar. Ve sign up dediğimizde siteye giriş yapmış olacağız arkadaşlar. Eğer daha önce siteye kayıt oluyorsanız sign in kısmına tıklayarak oraya telefon numaranızı ve şifrenizi siteye giriş yapabilirsiniz. Ben sign up diyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi siteye girişimiz başarılı. Burada arkadaşlar dil seçenekleri mevcut. Birçok dil seçeneği olduğunu görüyorsunuz. Ben buradan Türkçeyi seçiyorum. Burada bildirimler kısmı arkadaşlar. Burada site hakkında bilgiler veriyor. Kayıt olduğunuz size on T R'lik bir bakiye verdiğinden bahsediyor. Burada arkadaşlar günlük para yatırımınızı çekme miktarınızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada alacağınız bonuslardan bahsediyor arkadaşlar. Burada davet ettiğinizde en yüksek seviyede yüzde on altı, ikinci seviyede yüzde üç, üçüncü seviyede yüzde birlik bir komisyon alacağınızdan bahsediyor. Burada resmi customer servislerini, resmi kanal linklerini ve white paper linklerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da ulaşabileceğiniz Telegram kontak adresleri, buradan kendileriyle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burası sitenin arayüzü arkadaşlar. Burada resimler var. Burada cüzdan ve finans yönetim hesabımızdaki bakiyeleri görüyorsunuz. Burada resmi white paper linkleri var. Burada arkadaşlar şöyle yakınlaşalım isterseniz. Burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıklayarak daha detaylı, detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Burada hakkımızda kısım var arkadaşlar. Bulut madenci, Bitcoin, T R X ve diğer kripto paraları için potansiyel olarak uygun maliyetli bir madencilik yöntemi sunmuş arkadaşlar. Burada elimizden gelen en iyisini yapıyoruz demişler. Burada birikmiş kar ve üyelik numaramızı görüyoruz. Burada küresel ortaklarını görüyorsunuz. Bitmain, Binance, Coinbit, WazirX, Bitfinex ve KuCoin olmak üzere altı firma ile işbirliği içindeler arkadaşlar. Ticaret kısmına gelecek olursak burada CloudMining, yani bulut madenciliği çalışıyor arkadaşlar. Ve yirmi dört saat ticaret kazancı yüzde sekiz nokta üç. Buradan da ticaret kazancınızın hepsini görüntüleyebilirsiniz tarihler arasındaki. Burası yatırım kısmı ama dediğim gibi videodan önce de söylemiştim. Bunların hepsi ücretli tanıtımlarda kesinlikle yatırımcı tavsiyesi değildir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burası bir günlük bir süreç, günlük faiz yüzde sekiz olduğunu, iki günlük bir süreç günlük faiz oranı yüzde dokuz olduğunu, üç günlük bir süreç günlük faiz oranı yüzde on olduğunu, yedi günlük bir süreç günlük faiz oranı yüzde on bir olduğunu böyle arkadaşlar yatırım ürünlerini görebiliyorsunuz. Katılmak isterseniz buraya tıklıyorsunuz. En düşük beş T R X, beş yüz T R X, en fazla on bin T R X yatırabileceğinizi, bir gün süreceğini, günlük faiz oranı, faiz oranının yüzde sekiz olduğunu ve bir kere yatırabileceğinizi söylüyor arkadaşlar. Buraya yatırmak istediğiniz miktarı, buraya siteye giriş yaptığınız, güvenlik şifreniz gibi yatır-, yatırıma katılmak dediğinizde işleminiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Buraya nasıl para transferinde bulunacağınızı size göstereceğim arkadaşlar.
Buradan çıkış yapalım. Paylaş butonuna gelelim. Burada arkadaşlar bir bağlantı adresimiz var arkadaşlar ve Q R kodumuzu da kullanabiliriz isterseniz. Şu sondaki bizim davet kodumuz oluyor. Bağlantı adresimizi kopyalayıp kendi davet kodumuza, referansımızla arkadaşlarımızı siteye kayıt edersek, üye edersek site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor, fırsatı sunuyor arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir olay. Benim kısma gelelim. Burada toplam bakiyemizi, T R X cüzdan ve finans yönetim hesabımız gibi bakiyeleri, para çekme hesabını etkinleştirmek için de yirmi T R X yatırmamız gerekiyormuş. Aktivite bonuslarını, beraberlik sayısını ve uygulama hizmetlerini görebiliyorsunuz. Depozito kısmı siteye para yatırmamızı sağlıyor. Eğer yatırım yapmak istiyorsak Premium hesabı yükleme deyip arkadaşlar bu adrese para transferini bulacaksınız. Haberiniz olsun. Ama ben CloudMining için veya siteye para yüklemek için madencilik yükseltme hesabına tıklıyorsunuz. İsterseniz Q R kodu kullanabilirsiniz. Ben adresi kopyalıyorum arkadaşlar. En düşük beş T R X veya bir dolar yatırabiliyoruz. Haberiniz olsun. Aşağısına siteye para gelmiyor. Adresimi ben kopyaladım. Buradan cüzdanıma geldim. Buraya yapıştırdım arkadaşlar. Next dedim. Buraya miktarı giriyorum. Ben yirmi T R X yatıracağım arkadaşlar. Send dedim. Confirm dedim. Buraya şifremi giriyorum. Ve done dediğimde gördüğünüz gibi işlemimiz başarılı arkadaşlar. İşlemimizin onaylanmasını bekleyelim hemen. Evet, işlemimiz onaylandı arkadaşlar. Bana bildirim geldi. Buraya geldim. Şarj tamamlandı dedim. Ve bakiyemin hesabına, hesabıma gelmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Burada para çekmek kısmı var. Buna sonra bakacağım. Takım kısmına gelelim. Burada seviyeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu birinci seviye sizin davet ettiğiniz kendi arkadaşlarınızın olduğu yer arkadaşlar. Burası da davet ettiğiniz arkadaşların davet ettiği arkadaşları, o davet ettiği arkadaşların da kendi davet ettiği arkadaşları da bu kısma geliyor arkadaşlar. Burada seviyede göre işte en yüksek burada alıyorsunuz. İkinci yüzde burada, üçüncü seviyede de buradan komisyon alabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu da gayet güzel bir olay. Burada tarif ve miktarları görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar kar listesi, yatırım emirleri, madenci yükseltme, paylaş, bildirim ve çıkış yap butonları mevcut arkadaşlar. Şimdi ben tekrar depozito kısmına geliyorum. Şarj tamamlandı diyorum arkadaşlar. Ve bakiyemin hesabıma gelmesi için sayfayı bir kez daha yeniledim. Ve gördüğünüz gibi bakiyemiz hesabımıza geldi arkadaşlar. Şimdi size nasıl para çekilir onu göstermek istiyorum. Kullanıcı çekme kısmına tıkladım. Benim param miner account'ta olduğu için, madenci hesabında olduğu için madenci hesabına tıkladım. Buraya arkadaşlar günlük para çekme yöntemi görüyorsunuz. Fazlasını çekemiyorum. iki nokta kırk dokuzmuş arkadaşlar. Buraya da çekmek istediğim cüzdan adresimi gireceğim. Ben buraya hazır etmiştim. Buraya yapıştırdım. Buraya da siteye giriş yaptım. Şifremi giriyorum. Ve teyit etmek dediğimde ok dedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlemimiz başarılı. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.